DAEŞ derhal tartışmasız bir biçimde terör örgütü olarak tanınmalıdır. Bu yapılara doğrudan ya da dolaylı destek veren tüm odaklara açığa çıkarılmalı ve yargılanmalıdır. Kürt halkına ve Alevi toplumuna yönelik saldırılar için uluslararası bağımsız soruşturmalar başlatılmalıdır. Suriye'de halkların kendi kimliğiyle eşit ve özgür biçimde yaşamasının önü açılmalıdır. Bizler Pir Sultan Abdal geleneğinden geliyoruz. Bu gelenek bize şunu öğretir: Zulüm kimden gelirse gelsin karşısında durmak, mazlum kim olursa olsun yanında olmak boynumuzun borcudur.
Pir Sultan susmadı, biz de susmayacağız.
Bir emek çekildi. Bu çekilen emek insanların barış, kardeşlik ve eşit haklarda yaşamasıydı. Bundan sonra da bu düşüncelerimizden, bu irademizden, bu duruşumuzdan tek bir adım geri atmayacağımızı burada sizlerin huzurunda dile getiriyorum. Nerede bir mazlum olsa, zulme uğrasa, bir Alevi dedesi olarak, bir Alevi kitlesi olarak yanında duracağımız. Cihat cana kıymakla olmaz. Cihat mazlumu aç bırakmakla olmaz. Cihat insanları ötekileştirmekle olmaz. Cihat kardeşçe yaşamak için cihad edin. Birlik beraberlik için cihad edin. Huzur için, dünyanın güzelleşmesi için cihad edin. Bu yüzden bir kez daha söylüyoruz. Biz Aleviler, biz Kürtler olarak mazlumun yanında yer almaktan onur ve şeref duyuyoruz. Gerekirse canımız da feda, gerekirse başımızda feda etmesini biliriz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygı sevgiler sunuyorum.